Değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı günler. Kısasun Nebiyyin lil Etfal isimli Hasan el-Nedvi'ye ait kitap okumaya devam ediyoruz. Nuh Aleyhisselam'ın kıssasındaydık. yirminci konu başlığı. Bismillah diyelim ve başlayalım. Ve kâne li Nuhin ibnun kâne ma'al kâfirin. Nuh Aleyhisselam'ın bir oğlu vardı. Kâne ma'al kâfirin. Kafirlerle beraber olan bir oğlu vardı. Ve ra'a Nuhun ibnehu fit tufani. Nuh Aleyhisselam oğlunu tufanda gördü. Ve kâle, hemen bunun üzerine ona dedi ki, ya buneyye, ey oğulcuğum, irkeb ma'ana, bizimle beraber gemiye bin, ve la tekun ma'al kafirin, ve kafirlerle beraber olma. Kâle, bunun üzerine oğlu dedi ki, se'avi ila cebelin, ben bir dağa sığınacağım. Yasimuni minel ma'i, beni sudan koruyacak. Tabi kuralımızı hatırlarsanız değerli arkadaşlar, cebel kelimesi gördüğünüz üzere nekra bir kelime, tenvin almış, elif lam takısı yok. Nekradan sonra gelen cümleleri, bu ister isim cümlesi olsun, ister buradaki gibi fiil cümlesi olsun, ister şibih cümle yani car ve mecrur ve zarftan oluşan cümle olsun, sıfat olarak tercüme edeceğiz. O zaman beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım dedi. Gale, bunun üzerine Nuh Aleyhisselam dedi ki, la asimel yevme min emrillahi illa men rahime. Yüce Rabbimin merhamet etmesi hariç bugün Allah'ın emrinden, yani azap emrinden korunacak kimse yoktur. Ve hale beynehumel mevcu, dalga, el mevç dalga anlamında, o ikisinin arasına girdi. Fekâne minel muğrakîn, ve boğulanlardan oldu. Ve hazine Nuhun ala ibnihi. Nuh Aleyhisselam oğluna üzüldü.
Ve keyfe la yahsen ve huve ibnuhu. Yani o evladı olduğu halde niçin üzülmesin ki? Ve erade en yencuve ibnehu. Burada ibnehu şeklinde harekelemiş ama e, yencuvenin faili Nuh Aleyhisselam, buradaki ibnehu mef'ul olarak düşünelim. Burayı düzeltelim inşallah. Nuh Aleyhisselam oğlunu minenler ateşten kurtarmak istedi. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde. İz zira lem yencu minel mai emsi. Çünkü dün o sudan kurtulamamıştı. Veya şöyle de tercüme edebiliriz. Biz bunu her ne kadar mef'ul dedik ama yencüvenin faili olarak aldığımızda Nuh Aleyhisselam, iradenin faili Nuh Aleyhisselam olsun. Nuh Aleyhisselam oğlunun kıyamet günü ateşten kurtulmasını istedi. Kurtarmak değil de kurtulmasını istedi. O zaman yen ibnuhu şeklinde olmasında herhangi bir sıkıntı olmaz. Oğlunun kıyamet günü ateşten kurtulmasını Nuh Aleyhisselam istedi. Zira iz lem yencu minel ma'i emsi. Dün oğlu sudan kurtulamamıştı. İnnen nara eşeddu minel ma'i. Şüphesiz ateş, cehennem ateşi sudan daha şiddetlidir, daha zordur. Ve inne azabel ahireti eşakku. Çünkü ahiret azabı daha meşakkatli, daha zordur. Ema vaadahullahu ennehu yunci ehlehu. Allahu Teala ona, yani Nuh Aleyhisselam'a ailesini kurtaracağına dair söz vermemiş miydi? Bela, tabii ki söz vermişti. İnne vaadallahi hakkun. Şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Ve erade, bu yüzden dolayı diyelim, yani Allahu Teala ehlini kurtarmasını istemişti. Kurtaracağını vaat etmişti Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'a. O yüzden Nuh Aleyhisselam da oğluna işte fe erade en yeşfa'a libnihi indallah, Allah katında oğluna şefaatçi olmayı murad etti, istedi.
Leyse min ehlike. Evet, yirmi birinci parça, o senin ailenden değil. Ve nâde Nuhun rabbehu fekâle. Nuh aleyhisselam Rabbine nida etti. Fekâle ve şöyle dedi. İnne ibni min ehli. Şüphesiz benim oğlum benim ailemdendi. Ve inne va'dekel hakku. Şüphesiz ey Rabbim senin vaadin haktır. Ve ente ahkemul hakimin. Sen hükmedenlerin en hakimisin dedi. Velakinne Allah'a, fakat Allahu Teala la yanzuru ilel ensab. Yani insanların soyuna veya insanlar arasındaki e, soy ilişkisine, kan bağına bakmaz. Bel yanzuru ilel amal, bilakis neye bakar? Allahu Teala amellere bakar. Yani buradaki nazara yanzuru bakmak derken Türkçe'de de kullanılır. İtibara almak anlamında. Yani Allahu Teala nesebe, soya bakmaz, onu itibara almaz. Bilakis Allahu Teala yapılan amelleri itibara alır. Vallahu la yekbelu şefaate fil müşrikin. Allahu Teala müşrikler hakkında şefaati kabul etmez. Ve leysel müşriku min ehlin nebiyyi, ve müşrik olan bir kişi diyelim, Nebinin, peygamberin ailesinden değildir. Ve inkâne ibni ibnehu, o müşrik oğlu da olsa. Bakın burasını hal cümlesi olarak aldık. Ve inkâne ibnehu, o müşrik oğlu da olsa bir müşrik Nebinin, peygamberin ailesinden değildir. Ve nebbehallahu Nuhan ala zâlike. Allahu Teala bu konuda, ala zâlike, bu konuda Nuh Aleyhisselam'ı uyardı, tembih etti. Ve kâle, ve dedi ki, ya Nuhu, ey Nuh, innehu leyse min ehlike. O senin ehlinden değildir. İnnehu amelun gayru salihin. Yani o salih olmayan bir iştir. Normal motomot tercümesi böyle, fakat meallere baktığımız arkadaşlar, yani o senin oğlunun yaptığı şey, orada hazifler var, salih olmayan, uygun olmayan bir iştir. وَلَا تَسْأَلْنِ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ ilmun, ve benden isteme. مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ ilmun. Hakkında bilgi sahibi olmadığın şeyi benden kesinlikle isteme.
İnni e'iduke en tekune minel cahilin. Ben sana cahillerden olmamanı vaaz ederim, nasihat ederim. Tabi şurada değerli arkadaşlar tefsirlerde bu ayet-i kerime şuraya bir la takdiridir. Ella tekune minel cahilin anlamındadır. Hasfedilmiştir. Cahillerden olmamanı ben sana öğüt veririm. Ve nebbehehu ve neb ve tenebbehe. Burada nebbehe geçti. Allahu Teala Nuh'u uyardı, ikaz etti, dikkatini çekti. Bunun üzerine de tenebbehe. Tefaul babına girdiği zaman Nuh Aleyhisselam kendine geldi ve işin aslını fark etti. Ve tâbe ilallahi ve Allahu Teala'ya tövbe etti ve kâle ve şöyle dedi. Rabbi inni e'udhu bike en es'eleke ma leyse li bihi ilmun. Ey Rabbim, inni e'udhu bike, ben sana sığınırım. Neyden? En es'eleke istemekten, ma leyse li bihi ilmin, hakkında bilgi sahibi olmadığım şeyi senden istemekten ey Rabbim sana sığınırım. Ve illa tağfirli ve terhamni, eğer beni bağışlamazsan ve merhamet etmezsen ekum minel hasirin, hüsrana uğrayanlardan, kaybedenlerden olurum. Evet, yirmi ikinci ders değerli arkadaşlar. Ba'det tufan, o tufandan sonrası. وَلَمَّا كَانَ مَا أَرَادَهُ اللّٰهُ, Allahu Teala'nın murad ettiği şey olunca, buradaki ismi mevsul, وَلَمَّا كَانَ olunca, ma eradahullah, Allahu Teala'nın murad ettiği, irade ettiği şey gerçekleşince, ve garigal kuffaru, atıf babıyla devam ediyor lemmaya bakın aynı şekilde e, kafirler boğulunca, emseketis semâ'u, gökyüzü suyunu tuttu, ve gâral mâ'u, ve su da çekildi yeryüzünden. Vestevet vestevet es-sefinetu ala cebelil cudiyi, ve gemi Cudi dağı üzerine istiva etti. Yani oturdu, karaya oturdu. Vakile ve şöyle denildi. Buğden li kavmi zalimin, zalimler topluluğu Allah'ın rahmetinden uzak olsun denildi. Vakile denildi ki ya Nuhu, ya Nuh bit biselamin.
Ey Nuh, yani selametle gemiden in. Bu hebata yehbitu inmek anlamında. Adem Aleyhisselam'la ilgili ayet-i kerimede de hani yasak ağaçtan yediklerinde ve kulnahbitu minha cemi'a, artık o cennetten topluca inin ayet-i kerimesinde de hebata fiili kullanılmıştı. Burada da ey Nuh selametle yani güven içerisinde gemiden in ve hebeta Nuhun ve ashabu sefineti. Nuh Aleyhisselam ve gemide bulunan ashab, yani gemi ashabı, gemidekiler indiler. Yemşûne alel birri bi selamin. Evet. Güven içerisinde kara üzerinde e, yürüyerek indiler. El bir, el ber, burada elber kelimesi arkadaşlar. Bir değil, elber kara parçası anlamında kullanılan bir kelime. Ve helekel küffaru min kavmi Nuhin. Nuh Aleyhisselam'ın kavminden olan kafirler helak oldu. Fema beket aleyhimus semâ'u vel ardu. Yani gökyüzü ve yeryüzü onlara ağlamadı. Yani onların helak olmasından dolayı yer ve gök ağlamadı, üzülmedi. Ve barakallahu fi zürriyetin Nuhin. Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ın zürriyetini bereketli kıldı, mübarek kıldı. Fenteşerat fil ardı. Yani bunun sonucu olarak da Nuh Aleyhisselam'ın nesli, zürriyeti yeryüzünde yayıldı. İnteşara, yenteşiru, intişar, yayılmak anlamında kullanılıyor değerli arkadaşlar. Ve mele'etil arda ve yeryüzünü Nuh Aleyhisselam'ın zürriyeti doldurdu. Mele'etil arda, yeryüzünü doldurdu. Ve kâne fîhâ ümemin, yani o zürriyetin içerisinde topluluklar oldu. Ve kâne fîhâ enbiyâ'u ve mulûkun, ve yine o zürriyeti içerisinde nebiler, peygamberler ve krallar oldu. Selamun ala Nuhin fil alemin, yani insanlar içerisinde Nuh Aleyhisselam'a selam olsun. Selamun ala Nuhin fil alemin, İnsanlar içerisinde Nuh Aleyhisselam'a selam olsun. Bu alemin kelimesi Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde kullanılır. Özellikle insanlar anlamında da tercih ettik değerli arkadaşlar. Evet, Nuh Aleyhisselam'ın kıssası bitmek üzere. Tabii e, Nuh Aleyhisselam sonrasına geçeceğiz inşallah. E, yine burada kaldığımız yerden nasip olursa devam ederiz. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.